Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün e, sizlerle birlikte sevgili Koç burcu, Koç etkili arkadaşlar için Ekim ayı içerisinde neler yaşanacak, nasıl detaylar, nasıl frekanslar olacak, ben de e, detaylı, kapsamlı bir şekilde incelemek istiyorum. Tarihler vererek ilerleyeceğiz. Bakalım sevgili koçlar, yükselen ay burcu ya da kendi burcu koç olan arkadaşlar nasıl bir süreç, nasıl bir dönem ya da döngü içerisine geçeceksiniz? Birlikte incelemiş olalım. Ekim ayı sizlere neler getirecek? Tabii ki çevrenizde bir koç vardır ya da aklınızda kişiler koçtur. O noktada da yine sizlere şifa getirecek bir açılım olacaktır. Şöyle başlayalım. Büyücü kartı, Aziz kartı, Kılıç onlusu kartı ve ölüm kartı. Şimdi sevgili koç etkili arkadaşlar, burada özellikle yakın geçmiş enerjilerinde ya da şu an aslında güncel ve Ekim ayının başlangıcı ilk günleri itibariyle çok net bir şekilde söyleyebilirim ki haksızlık yapan, sizlere kazık atan, yanlışlar yapan bir kişinin dönüşü ve direkt olarak bu kişiyle alakalı sanki onların çektiği sancılara e, dair sizlerin farkındalık kazanması. Sanki onlar bir takım problemler yaşayacak, sizlere problem, sıkıntı çıkaran insanlar sanki bir takım olumsuzluklara maruz kalacak ve ister istemez burada baktığımızda bu olumsuzluklar da sizlerin gözleri önünde serilecek. Hep söylüyorum. E, tabii ki beğenen, yorum yapan, kanala abone olan kişilere niyet ediyoruz ama burada özellikle ölüm kartı ve kılıç onlusu kartı aslında sizler için birazcık daha yaşadıklarınız itibarıyla artık sırtınızdan darbe yeme ihtimallerinin azaldığını, Ekim ayı itibarıyla artık gizli düşmanlarınızın ortaya çıkacağını, artık tüm problemlerin sona ereceğini ve arkanızdan konuşulan, arkanızdan dönen dolaplar hepsine vakıf olacağınızı ifade etmek istiyorum. Özellikle Aziz kartı ve Büyücü kartı ile birlikte sevgili Koç etkili arkadaşlar, sanki bu aya kadar yaşadığınız şeyler ve bu ay içerisinde tecrübe edecek olduğunuz durumlar sizler için gerçekten bir büyütücü olacak. Sizleri gerçekten daha olgun hale, daha farkındalıklı bir konuma getirecek diyebilirim. Ve Ekim ayı içerisinde ya da o sürece kadar işte Eylül ayında da dahil edebilecek olduğumuz şekilde yaşadıklarınızı oturup düşünmenize vesile olacak. Ve aslında şöyle bir mesaj burada karşımıza çıkıyor. Yapılan haksızlıklar karşı taraflara geri dönecek. Yapılan yanlışların bir bedeli olduğunu sizler de göreceksiniz. Ve size karşı yapılan bu yanlışların bedelini ödeyen insanların da geri dönüşlerine, sizlere atılan adımlara geçmişe paralel e, tanıklık edebilirsiniz diye düşünüyorum. Fakat e, bu ay ile alakalı, Ekim ayı ile alakalı şunu söylemek istiyorum.
Sizler artık, e, bir daha hani, e, bu gizli düşmanlarla alakalı, çünkü onlar ortaya çıkacak, onların hareketlilikleriyle alakalı bu ayı doğru kullanırsanız öyle farkındalıklar kazanacaksınız ki bundan sonrasında gizli tek bir düşmanınız kalmayacak. Fakat baktığımızda e, şunu söylemek istiyorum. Sizlerin düşmanları ya geçmişte ya güncelde çok yakınınızda olan insanlar gibi gözüküyor. Ve bu insanlara karşı da pek çoğunuzun fikirleri oluşmuş. Çünkü yaşanması gerekenler yaşanmış ama Ekim ayının başı itibariyle tam anlamıyla artık onlardan kurtuluyorsunuz. Ve yakın çevrenizde olacak, e, olması muhtemel ya da, e, çok değer verdiğiniz insanlar diyebilecek olduğumuz bu insanlarla alakalı yaşayacağınız arınmalar tabii ki hayat kalitenizi artıracak. Ama koçlar şunu söyleyecek: ya ben, e, bu yaşıma geldim ama gerçekten her yeni gün yeni şeyler öğreniyorum. Bu ay içerisinde, Ekim ayı içerisinde bunu söyleyeceksiniz. Çok fazla şeye şaşırabilirsiniz. E, yaşı çok büyük danışanlarımız da oluyor. Gerçekten çok çok, e, yaşça bizlerden büyük. Hepsine saygılar diyelim efendim ama burada baktığımızda siz bile diyebilirsiniz ki ben ömrümde böyle bir şey görmedim. Ya bir yaşıma daha girdim. Her yeni gün bize bir şeyler kazandırıyor. Bu tarz etkiler var. Şimdi Ekim ayı içerisinde özellikle çok sansasyonel haberler, e, tüm hani televizyonda, magazinlerde olacak, e, tarzda haberler gibi haberler yakın çevrenizde olabilir. E, bu anlamda da baktığımızda sık sık aslında değişen gündemler, yakın çevrenizle ilgili, e, sansasyonel haberler, şok edici hani dedikodular diyelim. Bunları duymaya hazırlıklı olun. Tabii ki şunu da söyleyelim. Piyasalar, yatırımlarla alakalı çok hareketlilikler yaşanması muhtemel olabilir. Hani elbette bir yatırım tavsiyesi değildir ama yaptığınız yatırımlar varsa onlardan büyük oranda Ekim ayı içerisinde kar elde edebilirsiniz. Mesela hani, e, altında bir yükseliş oldu Eylül ayı içerisinde, yine Ekim ayı içerisinde de bu tarz, bu tabii ki bir örnek basit bir şekilde, bu tarz yatırımlarınızda yükselme ihtimali ve olasılıkları sevgili koçlar için gündeme gelebilir. Yani ani sansasyonel durumlar, yatırım, parasal alanlar, finans, bu temalar dahilinde de yaşanabilir demek istiyorum. Ama çok şok olacağınız, çok büyük şeyler duyacağınız dedikodularla geçecek, e, bir dönem sizleri bekliyor diyebiliriz. Bu süreç içerisinde sevgili koç etkili arkadaşlar, e, babanız, abiniz, e, gibi ya da bir dişil enerjiyseniz eril enerji olan partneriniz sizden yaşça büyükse onunla ilgili çok önemli bir olay yaşayacaksınız ve tabii ki birazdan net tarihler vereceğim ama özellikle Ekim ayının on beşinden sonra bu tarz şeyler yaşama ihtimaliniz gündeme gelebilir. Ee, tabii ki daha net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz ki bu kolektif bir açılım. Asıl zaten tarihleri birazdan paylaşacağım. Şimdi sevgili koçlar, bu dönemde şöyle bir etki içerisine de gireceksiniz. İlahi gücün, e, sizlere karşı çok büyük bir, e, katkı sağlama ihtimali ya da ilahi gücün sizlere çok destek olduğunu, hani böyle bir korumacı enerji hissedeceksiniz. Sizleri koruyan çevrenizde insanlar olabilir veya direkt olarak bizzat ilahi güç sizleri çok büyük sıkıntılardan çekip kurtarabilir. Yukarıda dedim, mesela gizli düşmanlar, size ihanet eden insanlar, bunlarla ilgili vakıf olduğunuz tecrübeleri artık hayatın her alanında kullandığınız için gerçekten güzel sonuçlar elde edeceksiniz diye düşünüyorum. E, bu noktada da tabii ki ilahi gücün sizlere yardımı çok fazla olacak. E, sevgili Koç etkili arkadaşlar, özellikle burada şundan bahsetmek istiyorum. İhanet, e, aldatma ilişkilerde, tabii ki iş hayatı vesaire de olabilir, kolektif bir açılım olduğu için veya farklı temalar ile ilgili haksızlığa uğramanız durumunda da böyle temalarınız varsa bunlarla ilgili de sevgili Koç etkili arkadaşlar çok e, sağlam, sağlıklı, kaliteli bir takım dönüşler alma gündemlerinizde yine e, söz konusu bir hal alabilir diye düşünüyorum. Bunları da hazırlıklı olalım diyerek bakalım farklı neler yaşayacaksınız. Kader çarkı kartı, para ikilisi kartı, para kraliçesi, bir boğa oğlak başak etkisi ve güneş kartı. Şimdi burada rutine binen süreçleriniz varsa mahkeme olur, e, yıllardır süren bir evlilik olur, e, sürekli olarak ipe sonu gelmeyen, hani bir şekilde bir sonuca ulaşmayan durumlarınız varsa, benim verdiklerim tabii ki bir örnek. Onlarla ilgili artık sonuçlanmalar, kesin enerjiler yaşanabilir diye düşünüyorum. Bu aralar şöyle mesela mahkeme lehinize sonuçlanır, para biriktiriyorsunuzdur, çok önemli bir satın alım yapma ihtimali gündeme gelebilir. Mesela adım atmayan ve bu bir sürece binmiş bir partner olabilir, aklımdaki kişi olabilir, ondan adım gelir. Bir işsizlik döngünüz var, o neticelenir. Yani rutine binmiş, sürmekte olan, uzun süren bir takım süreçlerin sonuca erme ihtimali de gündeme gelecek. Aslında Güneş e, tarotun en olumlu kartıdır ve burada aslında baktığımızda bu dönem şuna çok ihtiyacınız olacak sevgili koçlar. İç huzur, hane huzuru, manevi anlamda artık tamamım, rahatladım demeye ve bunu da sağlayacak mısınız? Bana kalırsa fazlasıyla aslında huzurlu bir ay geçireceksiniz. Yukarıda söylediğim gibi hani bir takım e, belki inişleriniz çıkışlarınız olabilir ama Ekim ayı içerisinde bunlar sizleri çok etkilemeyecek. Bu aralar kader çarkı, yine aslında demin söylediğime paralel kadersel boşanma, evlilik, çok büyük satın alımlar, ciddi mesela işle alakalı kadersel adımlar, bu tarz tüm hayatınızı sizleri etkileyecek durumlar yakın çevrenizde ve kendinizde söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Kıymetli Koç etkili arkadaşlar, değnek ikilisi, Kılıç üçlüsü, Kupa yedilisi kartı ve İmparator kartı. Şimdi sevgili Koç etkili arkadaşlar, bir de şunu söylemek istiyorum. Sizlerin veya yakın çevrenizde bulunan birinin hayallerinin, hedeflerinin önüne geçen bir üçüncül faktör var. Bu bir insan olabilir, bir durum olabilir. Kararlı bir şekilde ilerleyerek gerçekten somut, sizden beklenmeyen çok sert adımlar atarak veya işte bu çevrenizdeki insanın bu tarz adımlar atmasına katkı sunarak, destek sunarak aslında onun veya sizin tabii ki hayaliniz varsa bu hayalinizi gerçekleştirme şansına sahip olabilirsiniz. Koçların çok özelliği değildir. Bu aralar üçüncü kişileri hiç dinlemeyeceksiniz. Hayatınıza müdahil olmalarına izin vermeyeceksiniz ki vermemelisiniz. Kafanız karışır ama pek çok koç zaten kendi kararlarını kendisi alır. Hafif başına buyruktur. Şimdi koç etkili arkadaşlara bir de şunu söyleyeceğim. Ekim ayı bu yılın bitimine kadar, yani Kasım Aralık ayında kapsayacak şekilde sizlerin birazcık daha şu farkındalığı edinmenizi sağlayacak. Aralık ve Kasım'da Ekim nasıl geçiyorsa öyle geçecek. O yüzden Ekim ayını dolu dolu geçirmek, maddi manevi kendinizi rahatlatmak ki baktığımızda da işte bu konuda çok büyük fırsatlarınız var. Bunları iyi değerlendirmek katkı sağlayacaktır. Bir de son olarak tarih vermeden şunu söyleyeyim. Devlet kapısı, resmi kurumlar, banka, adliye bu tarz alanlardan da evraklar alma ihtimaliniz Ekim ayının sonlarına doğru olabilir. Ya da resmi işleriniz söz konusu olabilir. Tabii ki hani bir sınav vesaire de diyebiliriz. Ee, tabii ki daha net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama burada Ekim ayı bittikten sonra asıl etkileri çok uzak bir tarihi de değil aslında. yirmi Kasım tarihine kadar yansıyan şekilde tüm bunları yaşama şansınız olacak. Ama Ekim ayı içerisinde dediğim gibi süreçleriniz başlayacak ama tüm bunların neticelenmesi yirmi Kasım'a kadar ihtimallerle sürebilir diyelim. Bakalım koçlar, koç etkili arkadaşlar bu kartların mesajı ne yönde olacak? Farklı bir desteğiyle de desteklemek istiyorum Ekim ayı için sevgili koçlar adına. Ayrılık kartı, uzaklaşma, sırt dönme, ayrılığa dair mevzular, mesafeli olma ve mesafe koyma durumu. Ayrılıklar, kopmalar, uzaklaşmalar, bu tarz döngüleriniz sevgili koç etkili arkadaşlar söz konusu olabilir. Bunlara hazırlıklı olmalısınız ya da bunları yaşamış olabilirsiniz. Bu ayrılıklar yaşandıysa, kopmalar yaşandıysa birinden ya da bir yerden bunlarla alakalı mevzular olabilir. Kader çarkına paralel olduğundan başka bir duruma evrilme, ruhsal olgunlaşma ve değişim, bir dönemin sonuyla birlikte çok pardon yeni bir dönemin başlangıcı şeklinde bir mesaj alıyoruz. Ee, çok bence kaliteli bir mesaj. Yavaşlama kartı, olması gerekenden çok daha ağır işleyen süreçler gözünüzün önünde çektim. Şifa olsun. Tam söylediğinize paralel basiretsiz kalınan veya tembel davranan durumlar süreci yavaşlatma şeklinde bir mesaj almış oluyoruz. Şimdi sevgili koç etkili arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, süreçleriniz gerçekten ağır akabilir. Birazcık koçlar da tez canlıdır ya. Bu ağırlığa yenilmeyin. Ani hamlelerden de kaçının diyerek konuşma kartlarına geçmek istiyorum. Bakalım bu kartlar neler söyleyecek? Birlikte inceleyelim. Bunlar aklınızdaki kişilerden sizlere mesajlar ileten kartlardır. Ya da evrenden size mesajlar getiren kartlardır. Ee, tabii ki sizden de karşı taraflara mesajlar iletir. Şöyle ben üç tane almak istiyorum. Şu birinci kartımız, şu ikinci kartımız, şu da üçüncü kartımız olsun. Ee, üçüne de niyet edebilirsiniz ya da sadece bir tane seçebilirsiniz. Ee, ama lütfen yorumlarda yazalım, olur mu? Hani biri seçiyorum, ikiyi, üçü, bu enerjileri totemlemenizi sağlar. Daha fazla totemleme enerjisi için de beğendikten sonra yorum kısmından hype tuşuna basabilirsiniz. Kartlarla sizleri baş başa bırakalım. Odaklanın, niyetlerinizi alın. Sonrasında mesajları birlikte okuyalım. Tez canlı koç arkadaşlarımızı çok da bekletmeyelim. Birinci kart, benim adım atmaya cesaretim yok. İlk adımı senden bekliyorum. Bana bir işaret ver. Abartı olmadan bazı konularla ilgili girişken, atik ve sağlam adımlar atabilirsiniz. Ama altını çiziyorum, çok büyük adımlar değil. İkinci kart, senden vazgeçemediğimi fark ettim. Yeniden seninle birlikte olmayı çok istiyorum diyorum ya, geçmişten dönüşler. Bakın mesela gizli düşmanlarınız, size sıkıntı veren, sevdiğiniz, değer verdiğiniz insanlar. Bunlarla ilgili bile çok sağlam dönüşler alacaksınız. Geçmiş temaları ön planda. Üçüncü kartımız, bir bahane bulup seni arayacağım. Beklediğim tepkileri vermezsin diye çok korkuyorum. Çok güzel, anlamlı bir kart. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Tüm koçlara şifa olsun. Hoşça kalın.